Onun burada ne işi var Neriman?
Asıl senin burada ne işin var? Neriman?
Macit.
Buraya bu adamla buluşmaya mı geldin? Bu adamla buluşmak için mi sınava girmeye karar verdin?
Şinasi.
Neriman'a hesap sormak senin haddine değil.
Öyle mi?
Öyle.
Yapmayın.
O zaman neden burada olduğunu anlat ona.
Şinasi, bütün yol sana bunu anlatmak istedim ama yapamadım. Ben Macit'e burada olduğumu söyledim. Çünkü onun yanımda olmasını istedim. Ben senin...
Benim buraya geleceğimi bilmiyordun. Babanı kandırabileceğini düşündün.
Duydun işte.
Şinasi. Şinasi lütfen dur. Böyle olmasını istemezdim, özür dilerim. Nereye?
Senin için ne önemi var?
Babama bir şey söylemeyeceksin değil mi?
Şu halinde bile kendini düşünüyorsun ya. Sınavda başarılar.
Hayır bak kesin elinden bir kaza çıkacak Şinasi'nin. Anlamıyorum bir insanın üzerine neden bu kadar gidilir ki?
Ay Cihan sus! Ağzından yel alsın.
Ay Allah'ım size ne yahu? Koskoca insanlar bunlar. Ayrıca olanlar da sadece Neriman'la Şinasi'yi ilgilendirir. Neyse ben eve geç kaldım. İyi geceler.
İyi geceler canım.
İyi geceler, iyi geceler. Sanki iyi olacak gece kaldı da.
Fahriye ne diyorsun? Hadi eve düş önüme hadi. Allah'ım ya.